Nefis yemek tariflerinden sosyete mantısı. İç harcı için yarım çay bardağı sıvı yağda doğranmış bir adet soğanı kavuralım. Üzerine 300 gram kıymayı ilave edip kavurmaya devam edelim. 1 yemek kaşığı salça, tuz, karabiber ve pul biberi de ekleyip 1-2 dakika daha kavuralım. Ocağın altını kapatıp maydanozu ilave ederek karıştıralım. Yufkalarımızı 4 eşit parçaya keselim. Her bir parçanın üzerine yağ ve su karışımından sürerek iç harcımızdan her yerine gelecek şekilde yerleştirelim. Geniş kısmından başlayarak rulo şeklinde sarıp gül şekli verelim. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirip üzerlerine yağ ve su karışımından sürelim. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirelim. Servis tabağına aldığımız mantımızı sarımsaklı yoğurt ve tereyağında kızdırdığımız nane ve pul biberi eşliğinde servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.